Şimdi CHP ile başlayalım ve Murat sabuncuyla ile hemen topa sert bir şekilde girelim Murat. Ne dersin? Ee, başlığıma ne diyorsun? Evet. CHP'nin başka düşmanı ihtiyacı yok dedim. E, yıllardır e, takip eden siyaseti bir gazeteci olarak atılacak en iyi başlıktan bir tanesini atmışım. Zaten geçen hafta HTMT ile yaptığınız söyleşiyi de seyrettim. Panorama e, TR'nin e, analizlerini hepimiz dikkatle izliyoruz. Sizin HTMT ile yaptığınız Programlar da son derece ufuk açıcı oluyor. Orada da e, niçin bir ay evvel düşmüştü CHP'yi çok net ortaya koydu. Ne zaman Cumhuriyet Halk Partisi içinde insanlar birbiriyle tartışmaya, yetişmeye, kakışmaya başlıyorlarsa Cumhuriyet Halk Partisi'nin halk gözündeki inanılırlığı, bilinirliği, ne bileyim işte ona verilen destek hemen aşağı iniyor. Bunu da çok net bir şekilde anketlerle, eee güvenilir kişilerin yaptığı anketlerde görmeye başlıyoruz. Dediğin gibi CHP kendi içinde kavga ettiği tartıştığı sürece başka bir türlü bir karşısındaki e, siyasi rakibe ihtiyacı yok. Şimdi e, başından beri bir Kemal Kılıçdaroğlu olgusu var. Ofis kurdu. Sen de gittin gazeteci olarak e, görüştün de biliyorum. E, ofis evet. kurdu vesaire ve Kılıçdaroğlu bir şeyler yapmaya çalışıyor oldu. Bu arada e, kendisiyle Özgür Özel de e, Ekrem İmamoğlu da birçok kez görüştüler ama Kılıçdaroğlu arada sırada yaptığı çıkışlarla çok ciddi bir şekilde yönetimi özellikle normalleşme e, konseptini hedef aldı. Şimdi Oğuz Kağan Salıcı'nın o sert çıkışını Kılıçdaroğlu ile birlikte mi okumak lazım? Yani Oğuz Kağan Salıcı... Bir ara biliyorsun Kılıçdaroğlu'nun veliyatı gibi laflar da vardı yıllar önceden. Olay hakikaten bir Kılıçdaroğlu ekseninde mi gidiyor yoksa daha farklı bir olayla mı karşı karşıyayız? Çok açık ve net şunu söylemek lazım. Ben pek böyle iddialı rakamlardan korkarım ama şu anda me meclisteki CHP grubunun milletvekillerinin üçte birinin Özgür Özel'in ee, bu normalleşme ile ilgili adıma, adımına karşı çıktığını, bununla ilgili kendi alanında bir gruplaşmalar olduğunu, yarattıklarını ve haberleştiklerini açık ve net bilgi olarak söyleyebilirim. Yani e, e milletvekillerinin üçte biri CHP içinde bununla ilgili bir tartışma yürütüyorlar. Oğuz Kağan Salıcı belki de bunun sözcülerinden bir tanesi haline geldi. Yani Kemal Kılıçdaroğlu eski genel başkan olarak ee, tam neredeyse bir sene evvel 5 Kasım'da Özgür Özel'e karşı kayıtlı bir genel başkan olarak normalleşmeyle ilgili itirazlarını söylüyordu ama bu e, grupta e, bir şekilde milletvekillerinin de işte daha sonra Orhan Sarıbal destek verdi. E, yaklaşık 10-11 milletvekili retweet etti e, e, bu Oğuz Kansalıcı'nın salıcının yazdıklarını. E, giderek e, bu... E, İlla Kılıçdaroğlu'nun e, yanından çıkmış, onun destekçisi olarak okuyamayacağımız bir kitlenin normalleşmeyle ilgili itirazlarının yükselttiğini açık bir şekilde söyleyebiliriz. Bunun örgütte bir e, karşılığı var mı? Hemen onu da söyleyeyim. 81 e, ilin e, il başkanı, örgüt başkanı biliyorsun, birbirleriyle e, inandılar ve iç, iç birlikten bahsettiler, e, genel başkanlarına destekten bahsettiler. E, ben bu tip ihtiyaçların ortaya çıktığı anlarda e, içerideki tartışmanın büyük olduğunu düşünürüm Ruşa. Her zaman bakışım öyledir. Yani 81 il e, başkanı biz genel başkanın yanındayız. Çünkü bu bir örgütlenme işidir, bu organizasyon işidir. E, bunu atıyorum genel merkez organize edip e, örgütlüyorsa bunu örgütleyen kişiler içinde mutlaka sorduğunuz zaman hayır biz böyle düşünüyoruz. Biraz daha zor söyler insanlar falan filan. Bir şey daha söyleyeyim. Bu e, bu arada örgütler içinde 10-15 tanesinin de hani bu normalleşmeyle ilgili, ayağa kalkmayla ilgili e, bu, bu özel toplantılarda, genel başkanında olduğu özel toplantılarda itirazlarını dile getirdiğini de söyleyeyim. E, ama bir şey daha iyi düşünüyorum ben. Nasıl erken seçim e, bir e, macun gibi e, tüpten çıktıktan sonra geri koyulamıyorsa bu kurultay tartışmaları da e, Ruşen er ya da geç. Ben onun çok uzun olmayacağını düşünüyorum. E, 2025'in bir yerinde illa bunu hani tırnak içinde özgür özel e muhalifler imza toplar deri geler ve buna götürürler diye değil. Özgür özel de ihtiyaç duyar ve buna götürebilir ve e, cumhurbaşkanı seçimlerine doğru giderken Türkiye daha da riskli bir e, ekonomik-siyasi e, iklimdeyken. Tamamen bu tartışmaları bitirmek için adım atabilir diye de düşünüyorum açıkçası. Peki burada evet. şöyle bir not düşmeme izin verdi. Bu şimdi tamam. il başkanlarının açıklamasını görünce aklıma ne geldi? Evet. CHP kurultayı öncesinde yapılan Kılıçdaroğlu'nun yanındayız açıklamaları geldi. Sırf o açıklamaları yapanların imzalarını toplamı Kılıçdaroğlu'na kongreyi aldırıyordu. Ama evet. kaybetti. Evet. Kesinlikle katılıyorum. Ben de bu hani e, genel başkanın tam yanındayız. E, biz işte daha ileriye doğru gittiğimiz lazım. İçeride tartışma yapmayalım da senin dediğin e, fotoğrafın bir benzeri e, noktasını bana da çağrıştırdı ve e, Ruhşan e, bir genel başkan hani ben Özgöz'e bunu söylüyorum. E, i̇çerideki e, milletvekillerinin üçte biri, örgütün bir kısmı işte eski genel başkan falan. Bütün bunlarla e, uğraşmak yerine hakikaten kendini bir şekilde tekrardan hızlı bir şekilde daha da uzatmadan çünkü belli ki bu tartışma bitmeyecek ve e, belli ki Özgür Özel'i bu noktalarda başka normalleşme olmak üzere sıkıştıracaklar bir şekilde e, Özgür Özel daha ilerlemeden evvel önümüzdeki senenin başında. Böyle bir şeyi kendi talep edebilir. Yani hep şu bekleniyor işte Kemal Kılıçdaroğlu taraftarları imza toplarlar giderler işte bunu zorlarlar falan. Tam tersi de olabilir ve e, burada başka bir şey olabilir. Tabii şu notu da düşmek lazım. Ekrem İmamoğlu yani Özgür Özel'in genel başkan seçilmesinde büyük emeği olan bir insan. Bu dakikada yani diyelim ki bir kurultay kararı alındı. E, hayır başka bir yerde duracağım diyebilir mi ki belli ki motivasyon olarak Ekrem İmamoğlu parti içinde ciddi bir desteği olan ki işte siz, senin yayına gelmeden evvel bir Kılıçdaroğlu'na yakın bir milletvekiliyle de konuştum. O da bana aynen şunu söyledi. Yani İmamoğlu hakikaten hani fikirleri ve diğer duruşu tartışsak bile bazı yerlerini gene CHP içindeki en öne çıkan figürlerden bir tanesi dedi. Dolayısıyla İhamoğlu genel başkanlık için e, Özgür Bey yerine başka birisi olsun işte atıyorum Gökhan Günaydın ismi anılıyor ya o olsun o işte böyle bir yeniden bir yarışa girsin veya böyle bir şey başlarsa e, durduğu noktayı bir sene sonra değiştirir mi noktaları da tabii çok tartışmalı. E, o yüzden hani Özgür Özel'in önünü daha açabilmek için kendi isteğiyle kurultayı beklenenin aksine muhaliflerden değil de kendi içinden bir istekle Gündeme getirebilme ihtimalini 2025 için son derece e, beklenti içinde ve normal görüyorum. Burada e, şöyle bir husus var tabi. Şimdi en büyük eleştiri normalleşme konusunda. Ne diyorlar? Evet. Biz birinci parti çıktık. Tam da bir şey yakaladık. Ekonomi çok kötü. Normalleşme diyerek Erdoğan'ın elini güçlendiriyor diye bir önerme var. Bu ne zamandan biri var. Ama şöyle de bir e, durum var. Şimdi bu tartışmada Erdoğan'ın elini güçlendiriyor. Yani şu anda herhalde CHP içerisindeki bu kavgadan en çok memnun olan herhalde Erdoğan'ın kendisidir. Öyle değil mi? Böyle bir garip bir durumla karşı karşıya kalmıyor muyuz? E, katılıyorum. Bu arada e, Özgür Özel açısından baktığımız zaman e, normalleşme, tartışılan pek çok boyutu, kimisinin haklı olan boyutu olmasına rağmen Özgür Özel'i, Türkiye'nin e, genel başkan olarak bir siyasetçi olarak e, getirdiği projeyle tartışılan, dinlenen bir lideri haline de getirdi. Şimdi bunu da teslim etmek lazım. Yani e, üstüne üstlük baktığımız anketlerde yani kararsızlara gidenler geri dönenler bile olsa bile CHP hala Adalet ve Kalkınma Partisi'nin önünde bir parti noktasında e, gözüküyor. Dolayısıyla kararsızlar çok yoğun bile olsa demek ki ...bu normalleşmenin en azından belli bir kısmının... E, ...toplum tarafından satın atına kazanılması diye bir şey var. Tabii sen de ben de alanda çalışmayı seven gazetecileriz. Ben e, Özgür Özel'le Diyarbakır'a gittim, Esenyurt'a da gittim. Esenyurt da gittim. E, alanda da, e, insanlara da konuştum. Özgür Özel'in bir şekilde e, dinlenir bir lider olduğunu da e, rujen görüyorum. Yani tartışmaları, normalleşme tartışmalarının dışında... E, ürettiği dilin, ya yani mesela kaç gündür tartışılıyor. Esen Esenyurt'ta e, Dem Parti eş başkanını otobüsün üstüne çıkarttı. Kaldı ki Oğuz Kansalıcı da bu olur mu falan diyor. E şimdi düşünsene e, Ruşen, Türkiye'nin e, e, en kurumsal, en çok oyu olan partisinin, e, Milliyetçi Partisi'nin lideri e, Öcalan gelsin mecliste konuşsun diyebilmiş. CHP hala ee, bir şekilde Türkiye'nin e, en çok oy alan, e, özellikle Kürtlerin yoğun yaşadığı illerden en çok oy alan e, partisinin e, bir eş başkanını otobüsün üstüne çıkarttı diye birileriyle kavga ediyorlar. Yani Milliyetçi Parti'nin iktidar ortağının lideri DEM Parti grubunda gelsin, Öcalan orada konuşsun diye diyebiliyor bunu. Ama DEM Parti ile ortak e, oluşturulmuş, kent uzasıyla oraya gelinmiş, haksız yere... Kayyum atanmış bir bir kişinin poteso gösterisinde CHP ile yan yana çıktı diye CHP'nin içi perişan etmeye çalışıyor. Bir de burada Gerçekten. bir not düşmeme izin ver. Benim bildiğim Oğuz Kağan Salıcı CHP içerisinde daha solda bilinen bir çevrenin öne çıkan ismiydi diye biliyorum. Onda açıkçası diğer eleştirilerine vesairelerine neyse ama o e, Dem Parti ile yan yana Dem Parti'nin adını almamıştı ama öyle olduğu anlaşılıyordu. Görünce açıkçası yadırgadım yani e, normalde CHP'de şey bilinir ya daha soldakiler Kürt meselesinde daha empatiktir, daha ulusalcılığa yakınlar bu konuda e, rahatsız olurlar diye bir bilgimiz vardı, ön kabulümüz vardı. Burada açıkçası... E, şaşırdım. Yani şimdi Mardin'de Ahmet Türk'ün yanına mesela çıkması kadar doğal ve e, nasıl söyleyeyim? Doğru bir şey. Yani açıkçası e, çok yadırgatıcı geldi bana. Şimdi Ruşen tabii e, hep, hepimiz dediğim gibi yani yıllardır izliyoruz. Ben sana 2021 yılından bir hatırlatma yapayım. Cumhuriyet Halk Partisi Doğu masası kurdu. Hatırlıyorsun tabii evet, doğal olarak. Evet, evet. Ne Doğu masasının başında kim vardı Ruşen? Oğuz Kağan salıcı vardı Eten. ve Oğuz, Oğuz Kağan salıcının e, başkanlığında Cizre, Silopi, Hakkari, Muş o bölgelere gidildi, partiye katılım toplantıları düzenlendi. Şimdi ben şunu tam olarak hakikaten anlamak istiyorum, anlayamıyorum da. Böyle bir e, eğer Kürt sorunu konusunda bir adım atılacaksa siz bir dönem evvel Kemal Bey'le beraber Doğu Masası kuran işte e, o Van'da hepimizin şahit olduğu Kemal Kılıçdaroğlu'nun otobüse girdiği anla itibaren oradaki bu memleketin Kürt vatandaşlarının e, teveccühüyle CHP'nin o Ankara'nın doğusuna geçemez şeyinin yıkıldığı mimarlarından bir tanesi olacaksınız. Sonra e, işte bu çıkar mı çıkmaz mı yukarı efendim e, orada otobüste konuşur mu? Yani konuştu da slogan mı attı? Bir haksızlığa karşı Ortak partinin bir şeyinde, bir yerinde, ortaklaşılmış bir yerde bir cümle söyledi, bir, bir konuşma yaptı. E, o zaman iktidarın e, ötekileştirdiği bu partiye karşı e, CHP de bir noktada e, tavır alsın. Yani geçen e, çözüm arayışları sürecinde olduğu gibi bir adım geride dursun. Yani bunları biraz şey buluyorum ben e, Ruşen, e, demokratlık bana sorarsan, işte siyaset bir süreklilik aynı zamanda. O sürekliliğin bir yerinde... E, güne, konjöktüre ya da sizin istediğiniz lidere ya da liderliğe e, tam paralel olmayan bir şeyler olduğu zaman geçmişteki cümlelerden daha farklı bir yere doğru gitmek. Bunları biraz düşünüyorum. Ama dediğim gibi tabii ki ile ilgili tartışılacak bin tane konu var. E, açık radyo kapandı, Furkan Karabay bir gazeteci arkadaşımız tutuklandı. Zemin var mı? Çok zor bir zemin yani. Ama bu zemini zorlamak, bir taraftan bununla ilgili bir karşıt görüş geliştirmek de bence önemli diye düşünüyorum. Peki sen geçen hafta bizim açık oturumda Göksel'in, Göksel Göksu'nun yönettiği açık oturumda çok çarpıcı bir laf ettin. Dedin ki e, Özgür Özel de e, Mansur Yavaş'ta adaylıklarını açıkladı dedin. Değil mi? Özellikle. Ee, e, şey e, Ekrem İmamoğlu dedim. Özgür Özel demedim. Pardon. Özgür... <laughs> Hayır özür dilerim ya Ekrem İmamoğlu. Hayır o kadar kafam gitti ki. Allah söyletiyor. <laughs> Ekrem İmamoğlu ile Mansur Yavaş. Evet, evet. orada... Aslında bütün olaylar dönüp dolaşıp CHP'nin seçime kimle gireceği hikayesinde düğünleniyor. Ve Mansur Yavaş bugün biliyorsun o şeyle ilgili açıklama yapacak. Konser paralarıyla ilgili. ilgili. Saat 3'te. Evet. E, Mansur Yavaş biraz rahatsız. Ne dedi? Sağlı sollu dedi. Sonra partiye laf etmedim dedi vesaire. E, geçen ben Burak Bilgen Özpek'le yayın yaptım. Metropol Araştırma'nın şeyinden hareketle e, Mansur Yavaş'ın beğenisinin düştüğünü söyledi ankete göre. Neden dedim? Çünkü siyaset konuşmaya başladı dedi. Çok mu evet. abarttık bulursun yoksa gerçek mi? Ben e, şöyle düşünüyorum. E, Mansur Bey'i e, son derece saygın, e, belediyede iyi işler üreten ciddi bir insan olarak görüyorum. Ee, ama bir taraftan Mansur Bey'in e, e, bir e, alanda e, Cumhurbaşkanı seçimleri sırasında alanda izlemiş bir gazeteciyim. E, Kemal Kılıçdaroğlu çıkmadan evvel Çanakkale'de bir sahneye çıktı ve orada bir konuşma yaptı. E, Mansur Bey'in hani bir, bir tırnak içinde e, lider performansı anlamında e, ekrem İmamoğlu'nun biraz daha gerisinde olduğunu düşünüyorum. Birincisi bu. Yani Tayyip Bey'le karşı karşıya eğer kalırsa CHP adayı olursa e, Mansur Bey'in alan, ekran e, konusunda, performans konusunda sorun yaşayacağını düşünüyorum. Tabii bu en son konu ama daha derin bir şeye baktığımız zaman e, Mansur Bey e, hakikaten e, ciddi anlamda e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne girdiği anlam itibaren CHP'nin e, çok çalışkan, CHP'ye oy getiren e, duruşuyla e, özellikle Meral çağrısından sonra durduğu noktadan taviz vermeyen ciddi bir insan. Ama e, ben Mansur Yavaş konuştukça oyu düşüyorum. Biraz daha farklı bir yerinde duruyorum Ruşen. Çünkü e, Türkiye artık öyle bir noktaya geldi ki ve o kadar açık ki Ekrem Bey ve Mansur Bey'in ikisinin de Türkiye'nin Cumhurbaşkanlığı konusunda iki adayı oldu. Artık sözü sakınmanın e, sözden vazgeçmenin zamanı da değil. Yani bir taraftan siz ben sadece belediye ile ilgileniyorum diyeceksiniz. Bir taraftan ama anketleri de izlediğinizi itiraf edeceksiniz. Yani işte anketler beni hep ileride gösterirken, e, izlediğiniz anket herhalde belediye başkanlığı, beyni asket anketi değil. Başka bir yere bakıyorsunuz. Aha başka bir yere bakıyorsanız başka bir söz söylemeniz de beklenir sizden. Ben e, şöyle düşünüyorum. E, Mansur Bey'in e, bu e, çizdiği e, e, çerçeve içinde Bundan sonra daha da fazla konuşacağını e, düşünüyorum e, ve bu konuşmalar şekillendikçe herhalde hem Türkiye'nin hem Cumhuriyet Halk Partisi içindeki e, dengelerin, fikirlerin biraz daha farklılaşacağını düşünüyorum. Ama hala e, Ekrem Bey'in e, üç noktada biraz daha farklı ve e, iyi bir profil çizdiğini düşünüyorum. Bir tanesi Ruşen, sen de zaman zaman yayınlara da e, medyaskopla çıkıyorlar, Reform Enstitüsü diye bir yer kurdu. Orada akademisyenlerle bir şekilde bir irtibat halinde, işte ne bileyim konuşmaları yazılıyor, tartışmalar yapılıyor orada, bir bir fikir ekibi var. Dönüyorsun, belediyenin ürettiği bürokratlara bakıyorsun, onların her biri bir kısmı şimdi mesela farklı belediyelerin başkanları. İşte Sinem taştan al ve pek çok isme kadar götür. Ekibi kurma, ekibi yönlendirme, ekipten aldığı bilgileri bir şekilde doğru sözlerle paylaşma ve en önemlisi yine alanda izlediğim İmamoğlu'ndan bahsedeyim. 31 Mart Eşimleri evvelinde de izledim. Onunla beraber 2-3 mitinge gittim. Orada ve sokakta insanlar da kurduğu ilişki bir, iki Esenyurt'ta e, Ruşen, son şunu da söyleyeyim öyle sana bırakayım. 29 Ekim 6 Kasım arasında ee, Ekrem İmamoğlu'nun çizdiği bir hat var Uşa. 19 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamalarındaki konuşması, 30 Ekim Ahmet Özer'e yapılan operasyonun arkasından tutuklanmasının hemen arkasından Çağlayan maddesini önüne gidip konuşması, 31 Ekim'de Esenyurt konuşması. Ee, arkasından Brandvik'te yaptığı konuşma. Yani Türkiye'nin ve dünyanın sorunlarını arka arkaya sıralayıp kendi kurduğu yer. Dolayısıyla İmamoğlu bir taraftan bir e, iktidara e, Tayyip Bey'e e, Cumhurbaşkanına karşı bir ciddi rakip e, olgusunu yaratıyor. Bir taraftan da e, arkasında kendini besleyen ve halkla kurduğu ilişkilerde bir adım önde gözüken bir isim olarak karşımıza çıkıyor. E, herhalde Mansur Bey de bütün bunları görüyor ve e, sağlı sollu e, diye tarif ettiği yerin arkasında da e, sadece e, iktidar kanadından gelen değil başka yerlerden gelen eleştirilerin şekliyle ilgili ben bir soru işaretinin de kafasında olduğunu düşünüyorum, bunu natür olarak söyleyeyim. Evet, bu söylediğin husus çok önemli. Yani bir tarafta bir ekip var, bayağı bir beslenen bir kişi Ekrem İmamoğlu. Bir tarafta bu anlamda kıyaslanamayacak anlamda olan bir Mansur Yavaş var. Bu yayına girmeden önce bir tanıdığım bir ürkücü arkadaşla sohbet ettim Mansur Yavaş konusunda. O da mesela baya yakından takip eden birisi e, Mansur Yavaş'ın ekip anlamında çok sorunlu olduğunu e, söyledi. Bir kıyas getirmeyecek bir durumda olduğunu söyledi. O ama tabii ki herkesten oyalabilecek Kürtler hariç diyelim. <laughs> Çünkü Kürtlere yönelik bir şey söylememeye özel olarak dikkat ediyor. Herkesten oyalabilecek bir e, profile sahip olduğu için kendini daha güvenli hissediyor olabilir ama Ekrem İmamoğlu'nun bu özelliği biliyorsun daha 2019'u kazanmadan önce başlamıştı. Çok o anlamda gerçekten çok Türkiye'deki az gördüğümüz belki Erdoğan gibi profesyonel bir siyasetçi. Peki son olarak şunu sorayım Murat. Biliyoruz ki iktidar Ekrem İmamoğlu'nun aday olmasını istemiyor. Ya da daha doğrusu tek başına aday olmasını istemiyor. Yani Ekrem İmamoğlu artı Mansur Yavaş artı Erdoğan'lı bir tabloyu tabii ki isteyebilirler. Bu mahkeme meselesinde sen kişisel olarak ne düşünüyorsun? Bu tamamen bir işeye döndü, bahis oynamaya döndü. Kimileri asla yapamaz çünkü bu çok güçlendirir diyor. Kimileri Erdoğan kesinlikle çünkü mahkemeyi tartışmıyor zaten. Erdoğan'ın tercihini tartıyoruz. Sence ne yapar Erdoğan? Ya ben e, açıkçası şöyle düşünüyorum. E, e, bir, e, insanların e, siyasi hayatları üzerinden e, yargı yoluyla yapılan e, artık operasyonların e, sonunun geldiğini ve bunun e, iktidarın e, kendisinin de e, bu testlerden kendisini iyi ve memnun hissetmediğini düşünüyorum Ruşen. Yani bunu ee, yani işte e, şu anda cezaevindeki siyasetçiler Demirtaş'tan işte Figen Yükseklik'ten kadar <laughs> siyasetçiler veya atanan kayyımlar e, hepimiz biliyoruz ki Tayyip Erdoğan'ın masanın üzerinde sürekli anketler geliyor gidiyor falan. Hani artık toplumun e, bunlardan sıkıldığını e, e, düşünüyor bence iktidar tarafı. Bu bir tahmin. E, ben de hani bir e, devletin iktidarın isteğiyle yargı karşısına çıkmış, yargılanmış bir gazeteci olarak e, toplumda e, şunu görüyorum e, ki bunu Tayyip Bey de kendi e, zamanında, belediye başkanlığı zamanında yüzde yüz haksız olarak karşı karşıya kaldığı mahkeme kararından sonra nasıl Kartopu gibi büyüdüğünü, büyütüldüğünü e, siyasetinin bilen bir insan olarak e, e, gördüğünü düşünüyorum ve kesinlikle şunu düşünüyorum İstinaf belki yani bunu da tabii utanarak söylüyorum yani böyle bir yargı kararı üzerinden birisini siyaset üzerinden bunları konuşuyoruz ama ama Yargıtay e, özellikle 3. Ceza Dairesi'nin değişen işte profili, yapısı, e, yeni e, isimler son güne kadar demokrasinin kılıcı olarak tutulabilir ama e, son tahlilde e, geçen gün Bülent Can Cansu Çamlıber'e söylediği gibi böyle bir tırnak içinde Ahmet davası üzerinden bu kadar popüler bir insanı yasaklamanın Aynen Tayyip Erdoğan döneminde olduğu gibi her ya da geç halktan döneceği. Çünkü halk hakikaten çok e, farklı bir ruh haliyle e, davranıyor. E, seçimlerde de hep görüyoruz. Halktan döneceğini düşünüyorum ama Yargıtay bunu onaylamayacaktır diye de kendi içinde bir isnaftan emin olamıyorum ama Yargıtay için e, böyle bir düşüncem var Ruşen. Murat çok teşekkürler. Çok sağ ol. E, izlemeye devam edelim. Seni de evet, yorumlarınla konuk etmeye devam edelim. Çok teşekkürler. Teşekkürler.